Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir video içeriğiyle sizlerleyim. Görüşmeyeli umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar aracımıza hızlı cila yapacağız. Onun öncesinde de ben söyleyeyim, cilalı şampuanla yıkadım ve demir tozu temizliği yaptım araca. Şimdi demir tozu temizliğini nasıl yaptığımı da ben size basitçe anlatacağım. Size de zaten şu aşağıya linkini bırakacağım. Kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Şöyle ilk önce şu hızlı cilamızı bir göstereyim ben size. Şu şekilde arkadaşlar. Süper güçlü cila wax olarak geçiyor. Ağzını açıyorsunuz. Şöyle de göstereyim size kıvamını. Şöyle gördünüz zaten. Beyaz bir kıvam var. Aracımı ben daha önce de bahsetmiştim. Bununla yıkıyorum. Bu cilalı şampuan. Yani 2-3 ay yetiyor bana. Demir tozu temizliği yaptım dedim size. Demir tozu temizliğini de göstereyim. Neyle yaptığımı. Şöyle. Oksikar gerçekten çok güzel bir ürün. Yani kesinlikle tavsiye ediyorum. Bagajın içini göstermiyorum. Çok dağınık. Hızlıca cilaya geçmek istiyorum. Cilada kullanacağım malzemeler zaten bahsetmiştim. Şöyle. Umarım gözüküyordur. Yanlış yere çekmeyelim. Heh, tamam. Ve şöyle süngerlerimiz var. Bu süngerleri ben daha önce aldım. Bu kutunun içinde değildi. Bu kutunun içine koydum ben temiz dursun diye. Hepsi bir arada. Bu arada bakın, demir tozu temizliği yaptıktan sonra şöyle gerçekten bayağı bir temizlendi. Sadece jantları bir daha silmem gerekiyor. Haliyle gayet normal o da. Ki sileceğim. Tavanda bir gram bile demir tozu pisliği kalmadı arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Herhangi bir zararı olmadı. Onu da söyleyeyim. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Videomuza hızlıca başlayalım. Ön kaputtan başlayacağım. Hemen şöyle telefonu şöyle bırakayım ben. Bir saniye. İlk önce malzemelerimizi alalım. Evet. Şöyle. Şimdi bunu bir yere sabitlemem lazım. Yapacağımız işlem çok basit. Yalnız şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Pedin temiz olması lazım. Şöyle yapıyoruz. Ve yine şöyle başlıyoruz. Sizin daha iyi görmeniz için şöyle yapacağım. İki bölüme yapıyorum. Ortayı boş bırakıyorum. Buraya dökelim.
Evet. Şu an cilamızı yaptık ve kurumasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar, buradaki en önemli hususlardan biri temizleyeceğiniz yüzeyin temiz olması lazım ve kuru olması lazım. Ayrıca çok sıcak olmaması lazım. Yani gölgelik bir alanda ve kuru zemine yapmanız lazım. Şimdi bekliyoruz. Kurumasını bekliyorum. Size göstereceğim zaten. Arkadan bir bez alacağım. Cila için 3 bez kullanıyorum. Niye? Çünkü cilayı sürdükten sonra bu bir tortu bırakıyor, bir ıslaklık bırakıyor. Aynı ıslaklığın devam etmesini istemiyorum. İlk kuru beze siliyorum. Ondan sonra tekrar bir beze geçip eğer kurumadıysa diğer üçüncü beze geçiyorum. Ben biraz bu şekilde titiz çalışıyorum. Size tavsiye ederim. Evet, şimdi göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar, yapılan zemin şurası ve şurası. Bakın. Şöyle yakından çekeyim. Umarım alıyordur. Şöyle bakın. Anlaşılıyor zaten. İz var. Şöyle. Şimdi bu iki alanı sileceğim ben. Şimdi burayı sildik. Gayet temiz oldu. Şimdi bir de buraya geçiyoruz.
Evet. Şimdi arkadaşlar videoda ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Yani şöyle bir bakın. Umarım belli oluyordur. Ama ben şöyle bir şey yapacağım. Yani bunu aslında çoğu testte öyle yapıyorlar. Şöyle birincisi bu. Hop kayıyor. Burada kaymıyor bakın. Bakın burada çok hızlı bir şekilde kayıyor. Bir de suyumuz <laughs> varsa su testi yapacağım. Şimdi cila yapılan yer arkadaşlar. Su bu şekilde kaydı. Cila yapılmayan yer. Bakın. Farkı görüyorsunuz zaten. Şöyle gördünüz. Şimdi arkadaşlar size kısadan gösterdim. Devam edeceğim ben cila yapmaya. Kamerayı sabitliyorum ve hızlıca başlıyorum. Orası kururken çamurluğu da yapacağım. Bunu yaparken aracınızın iyice kuru olmasına kesinlikle dikkat edin.
Şimdi arkadaşlar tavana başlıyorum. İlk önce bir tarafını yapıyorum, ondan sonra öbür tarafını. Bu arada önceden ben Turtle Wax kullanıyordum. Turtle Wax daha iyi sanki, bana öyle geldi. Ha, bu da iyi. Yani ama Turtle Wax kadar uzun süre gitmiyor arkadaşlar. Onu bildireyim. Yani Turtle Wax'ı ben bir sürüyordum. Mesela 3 ay aşağı yukarı. Yani hiç şey yapmıyordum. Bir daha cila yapmıyordum. Hatta ben Turtle Wax'ı yaptıktan sonra bir Kapadokya'ya gittim. Yani o kadar yağmur, çamur, kar gördü araba. Hiç hissettirmedi. Yani bunu sürdüm yaz olmasına rağmen, arabayı da çok yıkamamama rağmen ama yani şey oldu. Çabuk etkisini yitirdi. Mesela az önce koyduğum yere normal Turtle Wax sürülü olsaydı ve üstünden 2-3 ay geçmiş olsaydı yine kayıyor. Yani kayardı. Ama bakın Sonax'ı sürdüm ben ya kaç ay? Bir ay oldu olmadı ya. Daha fazla değil. Yani bir ay, 1,5 ay olmuştu. Daha fazla değil. Yani normalde etkisini devam ettirmesi lazım ama ettirmedi. O yüzden yani bu Sonax bitene kadar devam yani bununla. O ara çok böyle cila yapmak istemiştim. Benzinliğe girdiğimde de ilk gördüğüm cila buydu. O yüzden bunu almıştım zaten. Yani benzinliklerden falan almıyorum. İnternetten sipariş ediyorum normalde. Bu tarafın kurumasını bekliyorum. Bu tarafın kurumasını beklerken öbür tarafı yapacağım.
O yüzden de bol bol döküyorum bunu. Yani bir an önce bitsin. Hatta internetten sipariş edeceğim yani yakınlarda. Bunu da jant için kullanacağım. Arkadaşlar jantlarda da çok güzel etkisi var. Onu söyleyeyim size. Ben artan Turtle Box'ımı, yani şu kadarcık bir şey kalmıştı. Onu mesela jantlarda kullandım. Ya var ya, jantlar çok deli parladı. Ya evet, hani şey olarak anlaşılmıyor belki fotoğrafta, videoda ama ya ben bunu canlı olarak görebiliyorum arkadaşlar. Evet, tavanın bir tarafını yaptım. Şimdi kurumasını bekliyorum. Anlamadım yani. Koca yol vardı, arkama girdiler burada. Arkama geldiler. Çıkmayınca bir daha döndüler. Bir şeyler bir şeyler oldu ama insanlar anlayamıyor. Evet, kurumasını bekliyorum. Ufak bir mola vereceğim.
Evet, tavan kurudu. Şimdi silme işlemine geçiyorum. Bu çok kuruyunca da zor siliniyor bu arada. Yani tam. Arkadaşlar tavanın son hali bu şekilde. Bence ayna gibi oldu arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Umarım belli oluyordur. Şimdi aracın bu tarafına geçeceğim.
Evet arkadaşlar, aracımızın cilası bitti. Son hali bu şekilde. Şöyle.
Evet, şöyle yakından da görebilirsiniz. Evet. Araba gerçekten kendi rengine tekrar kavuştu. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım size faydalı olmuşumdur. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
In audio.